Bir günü daha bitirdik. 1'e geliyor. İşim bittikten sonra geliyorum, kahvemi içiyorum, çayımı içiyorum. Ondan sonra eve geçiyorum. Hiç olmazsa kendime vakit ayırıyorum. Aklıma sonra otururken şey geldi. Gene dolaşıyorum sosyal medya platformlarında da. Bakıyorum ne paylaşmışım, ne etmişim, yorumlar falan. Size şöyle bilgi aktarayım. Bilgi de demeyelim aslında ya. Sen kimsin ki lan bilgi veriyorsun? Instagram'da zaten uzun zamandır bir şeyler paylaşıyordum. Kendi içeriklerim değil de farklı içerikleri paylaşıyordum. Sonra dedim ki kendi içeriklerimi yapayım. Sonra YouTube, TikTok öyle gitti. TikTok'ta ve YouTube'da sıfırdan abone kasmaya başladım. Onlar şu an 300'lü, 200'lü şeylerde seyrediyor. Abi ne olursa olsun, yani video çekenler için söyleyeyim. Ne olursa olsun bence video çekip kendi başınıza edit yapmaktan bence vazgeçmeyin. Ne olursa olsun çekin. En kötü hatıraya izlersiniz bir gün. Bunu yapmıştım, şunu yapmıştım, şunu çekmiştim. Zaman hızla akıp gidiyor çünkü. Hiçbir zaman vazgeçmeyin. Paylaşın abi, muhakkak bir gün izlenir ya da size kalır ya. Ne kötülüğü olabilir ki? Yapın yani, yapın. Vazgeçmeyin abi. Bir gün mutlaka bir yerden böyle bir kişiyle bir kişi yazar, yorum alır ya da bilgi alır. Bunlar güzel şeyler. İnsanlara yardımcı olmak güzel şeyler. Kendi tecrübelerini onlara aktarman güzel şeyler. O yüzden yapın abi, paylaşın. Hayat paylaşınca güzel. Öyle bir şarkı mı var lan? Eskiden eski Türk filminde sanki öyle bir şey vardı. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi geceler diliyorum arkadaşlar.